Herkese merhaba millet. EmeraldLord ben. Bugün sizlerle hasta bir video ile birlikteyim. Koronavirüs oldum. Başlayalım.
Yeah, yeah. I'm a different kind of J. I'm a different kind of J. I'm a different kind of J.
Evet, geçen hafta ve video atacağım demiştim, atamamıştım. Ondan bu hafta çekiyorum. Hemen bakalım yatırımlarımız ne durumdaymış. Envanterimiz ne durumdaymış. Ha işte. Aynı bıraktığımız gibi aşağı yukarı sanırım. Bu beş K'ya geçmiş midir? Oo, altı K'ya gelmiş bile. Nice. Şu A W P diyor, abi diyor, sen diyor, işte diyor, üç yüz diyor, işte diyor üç bin olacak, beş bin olacak diyorsun, üç yüz diyor. Arkadaşlar bekleyin, bir iki yıl bekleyin yani hemen çıkacak diye bir şey demedik yani sonuçta. Bundan da sağlam kârdayız. Bundan da bir tık kârdayız. Of, bu üç bine geliyor. Kardeşimiz beş yüzü geçmiş midir? bin olmuş. Of. Double direkt ikiye katladık. Kardeşimiz bin beş yüz olmuş. Of, karlara bak. Of, bu da beş yüz olmuş. Güzel. Bu ne kadar? yüz otuz. Güzel. Şu skin'i çok seviyorum ya. Çok güzel gözüküyor. Bak. Bakın şu kardeşlerimiz ne kadar? beş yüze yakın. Güzel. Wizard'ımız ne kadar? üç yüz. Tamamdır. Şimdi şu reaktöre bakayım. yirmi dört. Diğer reaktöre bakayım. Tam aşağıdaydı. Heh, şu. Bu da yüz. Şuna bakacağım bir de. yüz otuz beş. Tamam. Yani videonun başları her zaman böyle biliyorsunuz zaten. Charm yüzmüş. Artar ileride. Azıcık da olsa. Uf, bu altı yüz gold olmuş. Bunu ben bir gold aldıydım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Dragon'umuza bakıyoruz. iki bin iki yüz seksen yedi güzel. Bu kardeşimize bakalım. sekiz yüz. Bunun bir iki üç bini var yani birkaç aya. Buna bakıyoruz. bin yüz yetmiş dört sonunda kar. S S One. Burayı izlediğini biliyorum. S S One. Bak kar ettik oğlum. Şu anda kardayız kardeş. yüz güzel. Şuna bakalım. yedi yüz elli güzel. Yatırımlarımız çok iyi değerlenmiş. Şu anda bayağı her şeyde hani zarar ettiğim şey sayısı sıfıra yakın envanterimde şu anda. Bu çok iyi bir şey. Phoenix'ler iki yüze yakın. Polar'ımız üç yüzü geçmiş. Winter'ımız altmış dört. Bu da geçecek ileride. Four Years'lar ucuz tabii ki de. Target agası ucuz. Şu bonsai'ler falan otuz beş hala ileride artacaktır. Christmas'larımız altmış bir. Hotgun'larımız yetmiş üç. Kitsun'lar falan bunlar yeni zaten. Bu nereden çıkıyordu? Rainbow'dan, bu artmayacak yakın sürede. Pro'ya bakalım. Bu da Rainbow'dandı. Bunlar kaça gidiyor? on yedi falan. Allah Allah. Grafitiler ucuza gidiyormuş ya. Yani bayağı iyi yani. Envanterde bayağı kârdayız. İyi yani, güzel haberler bunlar. Ee, şimdi kaç dakika oldu? üç dakikamız geçti bile. Bunu montajlı yapar mıyım bilmiyorum. Canım sıkılırsa montajlarım. Hemen lobi oluşturalım. Oyunda agamız yok ki. Var arkadaşlık isteklerin hepsini kabul edeceğim. Şunların hepsini silip de bir ara ne ara bilmiyorum. Ben hemen aga kendi başıma bir T D M oynayacağım hemen. T D M let's go. Yani dertleşme videosu atarım demiştim. Bu hafta atacağım işte. Geçen hafta atacaktım, atamadım. Çok fazla işim vardı. Bu haftaya kaldı. Bu hafta da koronavirüse yakalandım arkadaşlar. Malum virüse yakalandık sonuçta. Yatıyoruz, burun tıkalı. Öyle hastayız. Ee, öyle yani. Şimdi Agalarımızı alalım. Bir F P S drop'u var gibi sanki. Hemen şöyle alalım şunu. yüz altmış beşe alalım hatta. E, tabii ki de donduğundan dolayı yüz altmış beş oynatmıyor kardeşimiz bize. Acayip donuyor hem de, öyle böyle değil. Felaket donuyor ya. Ayarları mı kısacağız? Ne yapacağız? Diyor. Orta, orta, orta. Ya da şunları kısalım ya. Bunlar yüksekte kalsın. Böyle olsun. Yani pek bir şey değişmedi. Bu da emülatörün sıkıntısı arkadaşlar. Yani benlik bir şey yok. yüz altmış beş hertz oynamamız lazım aslında ama donuyor acayip şu anda. Neden ben de bilmiyorum. Yani doksan F P S falan yazıyor da yalan, şu an yirmi beş falan oynadım. Bayağı donuyor hatta niyeyse. Ya benim bilgisayarım o kadar da antika bir bilgisayar değil. Niye donuyorsa anlamadım yani. Acayip donuyor lan. Oğlum böyle bir donma yok bu arada. Bu ne lan? Ben onu altmışa sabitleyeyim en iyisi ya. altmış sabitlesin hocam. Hala donuyor. Herkes pro olmuş bu oyunda da. Yo, acayip donuyor. Oynanacak gibi değil ya. Bu niye böyle bilmiyorum. BlueStacks'ın update'i falan mı geldi acaba, ben yapmadım. Bu nasıl bir donuş lan? Gerçi ekran kartı update'im falan var, ondan da olabilir. Buna rağmen birinciyim. Acayip donuyor var ya şu anda. Çok düşük F P S'de oynuyorum. Neyse. Birinci konumuz, e, şey. Niye Minecraft kanalına video atmıyorum? Birinci konumuz bu. E, arkadaşlar Minecraft Türkiye'de Shorts agalarımız sağ olsunlar. Yani herkesi kapsamıyorum ama çoğunu, yani büyük çoğunluğu diyeyim. Ama adam benim yaptığım videoları birebir bak birebir kopyalıyor, tamam mı? Ve o kadar kötü kopyaladılar ki. Yani üç beş kişi hariç, hani iki kişi üç kişi iyi yaptı. Onlar da abonesini kastı zaten. İşte Ramazan Çıra'dır, Kürşat'tır, Rulo'dur. Ondan sonra bir tane daha aga var. Hani onlar iyi yaptılar abi, abonelerini aldılar vesaire. Ama onlardan sonra başlayanlar, abi bu çok kötü kasıyor, oynanacak gibi değil ya. Ondan sonra başlayanlar o kadar kötü çaldılar ki. Yani Pocket Edition'da üç F P S'le Minecraft ama osurursan video biter <laughs> diye video çeken agalar çıktı ortaya. Hani akıl yaşta değil baştadır yani, bunu biliyorsunuz. Bu benim her zaman sözümdür. Ne dondu oyun be. Oğlum bu ne lan? Videoda da donuyor mu acaba? Videoda donmuyor gibi.
Donuyor donuyor, videoda da donuyor galiba. Acayip donuyor lan, öyle böyle değil. O agalar sağ olsun o kadar kötü yaptılar ki o videoları. Ee, community'yi, izleyici kitlesini, audience kitlesini içerikten soğuttu adamlar. Yani böyle bir şey ben hayatımda görmedim yani. Hani adamlar videoları o kadar kötü yaptılar ki videoyu izleyecek adamlar video hani direkt içerikten komple soğudular. Hatta çoğu Minecraft'tan bile soğumuş olabilir. Hani ondan dolayı genel acayip izlenme düşüşleri yaşandı. İlk bende düştü, sonra herkes de düştü. Hatta ilk bende düştüğünde millet şey diyordu ya bak işte ya ne oldu oğlum izlenmiyorsun, senden daha iyi yapanlar çıktı da bilmem ne de. Evet arkadaşlar hepsi benden az izleniyor şu anda. Mutlu musunuz hani, mutlu oldunuz mu yani? Hani diyeceğim o ki hani izleyici kitlesini soğuttular o içerikten ki o içerik çok güzeldi ve ben çok güzel yapıyordum cidden. Hani ben ilk çıktığımda nasıl uçuyordum görüyordunuz. Sonra başkaları yapmaya başladı, düştük yani. Ee, öyle yani. Ondan sonra ben de içerikten ben de soğudum açıkçası yapmaktan. Adam random sıkıyor, ben öyle iki vs beş atıyoruz bu arada. Gelin oğlum, topunuz gelin. iki vs beş gelin lan, bir vs beş de atarım ben size. Gel. Gel gel. Var ya kaç gündür C S oynuyoruz. C S'de de bir kasa açtım hocam. elli beş euroluk U S B çıktı hain diye. U S B hain StatTrak çıkarttım. elli beş euro hocam. Var ya manyak paraya sattım. Full envanter dizdim. Kasa falan açtım. Var ya dağıtıyorum rakibi şu anda. Böyle bir şey yok ya. EmeraldLord oyuncu oyunda game. Ya hocam bıçak atacağız, durun ya. Alayına headshot kardeş. Biz de böyle. Standoff ikinin Türkiye'deki dünyanın ha-, en iyi Cumhurbaşkanı, Başbakan, Genelkurmay Başkanı, oyuncusu, futbolcusu, teknik direktörü EmeraldLord. Burada. G G. Ya öyle yani içerikten o kadar soğuttular ki izleyiciyi. İzleyici de abi izlemek istemedi. Bu arada kill sayım S C. Öyle yani bıraktı, kimse izlemiyor. Ben de çekesim yok zaten. Ee, öyle. Yani bilgi kanalına video atınca iyi izleniyor hala da. Ondan yana sıkıntımız yok da diğer kanala yok abi, izlenmiyor. Uzun video atmam lazım. Onunla da uğraşmak istemiyorum bu aralar. Hastayım vesaire yani. Ona bir ara ileride dalacağız yani. Videolara şey olarak. Minecraft olarak.
Bakalım burada oyun kasacak mı? Standoff ikiye de gelirsek, yani o A W P dediğim gibi ileride değerlenecek çok fazla kişi de var. Bayağı fazla kişi de var şu anda. iki yılı üç yıla üç dört bin olacak o. O zaman şey yaparsınız, satarsınız. Elinizde varsa satarsanız şu anda enayisiniz yani, onu söyleyeyim. Yoksa da alabilirsiniz şu anda. Daha da düşmez o yani. En dibi budur hocam yani. Bundan aşağıyı görmez o A W P. Yeşil A W P. Bayağı iyi bir skin. Ben de takılı mı o A W P? Takılı aynen. Yani şuna baksanıza, çok iyi bence yani. Onu nasıl tarıyor Allahsız gibi ya. La havla ve la kuvvata. Öyle yani, siz ne yapıyorsunuz? İyisinizdir umarım. Video on dakika olmuş. yirmide kapatırım bu elden sonra falan. Türk agası girdi oyuna. Bakalım beni tanıyacak mı? Beni kim tanıyor oğlum ya? Community'de beni tanımıyorlar artık. Aa merhaba. Mart. Kral sakin ol, sakin ol Mart. The Mart. The Mart. The Mart. Alman aksanı. Yes sir. Aynen kral, içime gir aynen. Şu map'te şey oynamayı, T D M oynamayı sevmiyorum ya. Oynarsam da C T olmayı seviyorum zaten. Niye T girdim bilmiyorum. A K kırk yedi efekt herhalde, ben de bilmiyorum. Lan kaç tane kafa vurayım benden sana? <laughs> Saçmalığa bak. Oyun da kasıyor nedense, ben de bilmiyorum. Standoff ikiye update falan gelmiş. Yani yenilikler falan var sızan bir iki tane de. Yani video yapmak istemedim onlar hakkında. Kimsenin de umurunda olduğunu pek zannetmiyorum. Ha bu arada burayı tabi videonun başına söyleseydim iyiydi. Arkadaşlar bu kanalda para kazanma falan açılmış. Ee, ne bileyim yani, reklam çıkarsa haberiniz olsun. Belki bu kanaldan gelen parayı komple çekilişle size veririm yani, bakacağız. Nereden sıkıyordu lan o bana? Ona bakacağız. Ee, ayrıca kanal üyelikleri falan da açıldı burada. İçinizden geliyorsa destek olabilirsiniz. Çünkü iki buçuk lira falan sizdeki bana gelecek üç sent olarak falan. Hani pek bir para değil ama bu ne yapıyor lan? Yani ne bileyim, belki manevi destek vesaire yani. Yoksa YouTube kanal üyeliklerinin bana hiçbir ma- maddi desteği olmuyordu yani en başından beri, biliyorsunuz. Hadi iki kişi mi iç içe lan?
Ne oluyor lan burada? Aynen kardeşim, prefire falan. O adama ne oldu lan? O adam çarpılmış ha. Çok kişi gameplay istiyordu. Alın size gameplay oğlum. Pro player gameplay. Bunu yani YouTube'da başka yapan yok Türkiye'de, ona göre. Türkiye'de standoff iki çeken kalmadı direkt aslında da. Hop şu bir asmasına rağmen. Yavaşla yavaş. Ulan mermi bitti oğlum. Ben rakibe geçeyim ya. Rakip çok güçsüz oldu. Bir tane kill yazılacak bana ama yapacak bir şey yok. Hocam selamun aleyküm. Merhabalar Türkiye'm. Teşekkürler Türkiye. Turkcell'i seçtin diye. Bizleri seçtin diye. Bu sesle şarkı söyleyeyim mi size? Ne söyleyeyim? Ee, ne söyleyeyim? Şarkı söyleyeyim bana. Ee, aklıma şarkı gelmedi lan. Vallahi bilemedim hocam. Ne söyleyeceğimi bilemedim vallahi. Abi ya şu oyundaki sprey kontrolünü yapamıyorsun ya P C'de. Dur la doğayım la doğayım dur. Şu bir. Gel bıçaklayayım kanka. Hop adios. O ona da vurdum lan. Hadi vurmuş. Lan ne yapıyor lan burada? Ya bu çocuk var ya beni siniri bozuyor ha. Tipe bak. Bu dayının amacı ne ya? Duvara falan sıkıyor. Kral double kill yiyeceğiz şimdi, az kaldı. Abi alayına body gidiyor ya. Var ya M dördün hasarı çok az ya bu oyunda. Kral ölür müsün? Eyvallah. Abi bak. La havla bala. Resmi olmayan adamı ölüyorum ya, ben deliriyorum ya. Gerçi deplasmandayız arkadaşlar. Bu oyun Rus oyunu olduğu için. Yatın aşağı. Nazar da aşağı. Hadi bakayım. Sen öldün kral. Agan geliyor. O da öldü kral. Sen de öldün kral. Headshot yedi, o da ölmedi. Sen de öldün kral. Bu geri gelecek mi? Ölmüş. Aynen kral. Beni öldüremezsiniz arkadaşlar. Çok zor. Geliyor, geldi. O kadar kasıyor ki şu anda oyun. O ne lan? Boost mu yapıyor onlar orada? Aaaa! Mermi bitti. O neydi lan öyle, adam uçtu amın.
Aynen dostum. Evet dostum. Baba bana nasıl tarıyor Türk kralım ya. Ricardo Imposter ya. Amogus. Tüt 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 tüt. Güm güm. Tüp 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 tüp. Ben bu videoyu var ya editsiz atmayı düşünüyorum ha. <coughs> Yani arkadaşlar Standoff iki'de pek bir değişiklik yok bildiğim kadarıyla. İşte yüz altmış beş F P S şeyi getirmişler. Desteği önceki şeyde update'te yoktu bu. Bakmıştım çünkü. Öyle yani koronavirüs oldum. Her hasta olduğumda buraya video atıyorum arkadaşlar. Ya öyle yatırımlar bu şekilde. Bir ara yine envanterin güncel değeri diye bir video yaparım. Muhtemelen şu anda seksen bin gold'u doksan bin gold'u geçmişizdir. yüz bin gold'a doğru gidiyor enva- Oy, envanterimiz. Öyle yani. Bu Rainbow'u ne zaman kaldıracaklar çok merak ediyorum ben. Bu kalksın var ya. Kalksın abi. Şu Dragon sticker'ı direkt on bine falan atacak kendine ya. Direkt anında. Zaten iki bini geçmiş. Yani elli tane var, on binin üstüne atar. Yani ilk yedi bine falan atar, sonra on bine atar. Öyle yani sticker'ınız varsa hiçbir şekilde satmayın arkadaşlar. Hani hangi şeyden olduğu önemli değil. Eninde sonunda en boktanı bile değerleniyor yani. Görüyorsunuz, al sana. Mesela en değersiz sticker ne koyayım abi, değil mi? Bak Hot Gun. Bunlar on gold zamanında yetmişe çıkmış. Bundan bir yıl sonra beş işte bine falan gidecek bunlar mesela. Hani anlatabiliyor muyum? Bu gitmez mi? Niye? Rainbow'da. Bunları çok konuştuk, ondan geçiyorum hani. Öyle yani. <clears throat> Fable, Empire, Sharp. Fable kalkar mı? Kalkmaz yakın zamanda diyorum. Bakayım durumlar nasıl markette genel. beş yüz elli beş bin gold ne lan? G yirmi iki Frozen hangi? New Year iki bin yirmi. Aa, bundan alsaymışım keşke lan. Oğlum bu daha düşüktü. Bunu niye almadım ben? Bu bayağı artacak ileride. Origin Case beş bine çıkmış. Furious Case kaç para? Oğlum Furious Case üç yüz bin lan. Aga be. Benim yirmi tane var görüyorsun. Bu şekilde satılığa koydum. Envanter değer kaplamasın diye. Yani hala da ucuz, ileride artacak tabii ki de. Şu A P'den alın abi bak. Bu A P'den yoksa alın direkt koyun kenara, artacak bir iki yıla. Ee, öyle yani. Charmlar pek bir artış göstermiyor genelde. Her zaman değil tabi. Bazıları artıyor. Öyle yani, bakarsınız siz duruma göre. Neyse ben gidiyorum. Bu video bu kadardı. Ee, başka konuşacak konu aklımda yok şu anda. Olursa ben buraya bu hafta yine evdeyim zaten. Daha video atarım. İzlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye bye.
Benim dilimde hep başka bir türkü, üstümde yalnızın incecik kürkü. Yetinemedim, kazandığımız şeylere sevinemedim çünkü kaybettiğimiz şeylere kızdım. Kızdım sokaklarca. Seninle farklı cehennemlerde olsam da aynı ruhum hep aynı sokaklarda.